Sevgili öğrenciler, gruplandırarak çarpanlara ayırma yönteminden devam ediyoruz. Orijinal yayınları ODF ders föyünden anlatıyorum. Anlama garantili gerçekten ama videoların sırasına göre dersimizi takip ederseniz sevinirim. Şimdi gruplandırma yönteminde yine ortak çarpan parantezine alma yöntemini kullanıyoruz. Burada toplu olarak ortak bir çarpan olmadığı için adı üzerinde gruplama yapıyoruz. İkişerli ya da üçerli gruplarımız oluşabilir. Grup sayısının çok fazla bir genellemesi yoktur. A şıkkından başlıyorum. X parantezini alıyoruz. A artı B artı Y parantezinde yine A artı B. Zaten kendini gösterdi. Demek ki A artı B ortak gelecek. A artı B ortak parantezinde geriye kalan terimleri yine X artı Y şeklinde yazıyoruz. B şıkkında da yan yana terimlere ilk önce öncelik verelim. M eksi N artı 3 parantezinde M eksi N. Bakıyoruz gene M eksi N ortak, kalan terimler x artı 3 kalmıştı. C şıkkında x parantezinde x eksi y artı x eksi y. Bunu da paranteze alıyorum. Hani grup ortak olduğu kolay görülsün. X eksi y ortak parantezinde buradan ne kalır? Birinci terimde x kaldı. Hiçbir şey kalmadı demiyoruz. Bir önceki ders videomda anlatmıştım. Gizli birleri unutmayacaktık. D şıkkına geldiğimiz zaman yine ilk önce yan yana olanlara bakıyoruz. X küp parantezinde x artı 1 artı x kare parantezinde yine x artı 1. Bu sefer x artı 1 parantezini alıyoruz. X küp artı x kare. Tabi şuradan da yine x kare parantezini alma durumumuz var. E şıkkına geldiğimiz zaman yine yan yana olanlara bakalım. 2x parantezini alıyorum. İlk baştaki terimleri. 3y eksi x kaldı burada. Eksi parantezini aldığımda x eksi 3y oldu burası. Yine önceki dersimizle alakalı 3y eksi x eksi x eksi 3y. Yani şunun birbirinin eksilisi olduğunu göreceğiz. Burayı artıya çevirmek istersem burayı da ben 3y eksi x yapma hakkım vardır. Yani nasıl düzenleyeceğiz burayı o zaman? 3y eksi x parantezinde burada kalan terimimiz 2x kaldı. Eksi eksiden burası artı 1'e döndü. Bu şekilde açmış olduk. F şıkkında yine yan yana olan, yani 15 üzeri x ile 12 üzeri x açacak olursam 15 üzeri x'i 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x şeklinde açarım. 12 üzeri x'i de 4 üzeri x çarpı 3 üzeri x şeklinde. Bunu tekrardan paranteze alacak olursak 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x artı 4 üzeri x. Sonra eksi parantezini alırsam zaten 5 üzeri x artı 4 üzeri x soruda var. Grubumuz 5 üzeri x artı 4 üzeri x.
3 üzeri x eksi 1 geldi. F şıkkının cevabı. Devam edelim. A eksi B'yi vermiş, A artı C'yi vermiş. Bakıyoruz gene bir gruplama varsa verilenleri kullanacağız. Yine ilk ikisine baktığım zaman B parantezinde A eksi C gelmiş. Diğerinde, diğer ikisine baktığım zaman ortak yok. Demek ki biz ortakları değiştireceğiz burada. Yan yana değil de ikişerli bakacak olursak, yani 1 ve 3. terime bakalım. A parantezinde B artı C geldi. Şu şekilde bakalım. Eksi B parantezinde yine eksiyi dışarı aldığım için buradan C geldi, buradan da B geldi. Yani aslında A eksi B çarpı B artı C geldi sonucumuz. Bakıyoruz A eksi B var ama sanki B artı C yokmuş gibi soru kendini gösteriyor. Şöyle yapmamız gerekiyor. Birinci denklemi eksiyle çarpalım. Eksi A artı B eşittir eksi 3. Yani düzenleme istiyor soru tekrardan. Sadece verilenlerle çözemeyebiliriz. Buradan A'lar gittiği zaman B artı C'yi 4 bulduk. Hemen yazıyoruz. A eksi B zaten belliydi. 3 çarpı 4'ten de cevabımız 12 gelir. Tam kare özdeşliği. Evet, özdeşlikler zaten tam kare, iki kare farkı şeklinde devam ediyor. A artı B'nin karesi A artı B çarpı A artı B, yani A kare artı 2AB artı B karedir. Yine binomda da bahsedilmişti. A eksi B'nin karesi, ortada eksi var. İkisinin tek farkı budur. Üçlü terimlerin kareleri var. Yine artı olduğunda yine üçünün de ayrı ayrı kareler toplam. Bu formülleri de ezberlememiz, öğrenmemiz gerekiyor. Tam kare açılımlarını yazınız. Yani nasıl yazacağız? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Özellikle tam kare tamamlama metodunda kullanıyoruz. O yüzden mantığını iyi öğrenmemiz gerekiyor. A kare eksi 4a artı 4 şeklinde açtık. 1 eksi x'in karesi x eksi 1'in karesi diye de açılacağı için hiç bu şekilde uğraşmayalım. Yani nedir? X kare eksi 2x artı 1'dir. Ortası eksi olduğu zaman birinci ile ikincinin çarpımının iki katı daima eksi gelecektir. 3x'in karesi 9x karedir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yine eksi 12x'ye gelecek. 2y'nin karesi de 4y karedir. Üçlü kareye baktığımız zaman üçlüyü de açalım. Yani ayrı ayrı kareler toplamı olacak. 4x kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde ikişerli çarpımları. Yani işaretleri aklımızda tutmak zorunda değiliz. Zaten çarptığımızda ne olduğu belli olur. 2x ile y'yi çarptığımız zaman 2xy geldi. 2x ile eksi z'yi çarptığımız zaman eksi 2xz geldi. Eksi y artı y ile eksi z'yi çarptığımız zaman eksi yz geldi.
Buradan da bu şekilde. Rasyonel açılım da yapabiliriz tabii ki. Avantajı nedir? X ile 1 bölü x, yani birinci ile ikinci çarptığımız zaman sadeleşeceği için sadece artı 2 kalacak arada. 1 bölü x'in karesi de nedir? 1 bölü x karedir. Diğerinde de köklü açılım yapacağım için kök x'in karesi x gelecektir. Eksi yine birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 çarpı kök x çarpı y artı ikincinin karesi y kare gelecektir. Açılımlarımızı yaptık. Bu sefer açılmış olanları tam kare özdeşliği şeklinde yazalım. Yani bu x artı 2'nin nesidir? Karesidir. Yine bakıyoruz birinci ve ikinci son terimlere baktığımız zaman 3x birinci terimin aslında karekökünü aldık. Artı 1 şu şekilde ortası eksi olduğu için aslında bu açılım 3x eksi 1'in tam karesidir. Yine 16, 9 yani burası 4a arası eksi olduğu için eksiği koydum. 3b. Tabii ki ortanın sağlamasını yapıyoruz. Yani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gerçekten 24b'yi vermeli. Az önce yine denk gelmişti. Aslında bu da nedir? X eksi 1 bölü x'in yine parantez karesidir. Buraya da baktığımız zaman kök x eksi kök y'nin parantez karesidir. Her birinin sağlamasını yapabiliriz. Tam kare olduğuna göre m değerini bulunuz. Yani burada açtığımız zaman birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani aslında şunun yarısının karesini almamız gerekiyor. Kare alacağımız için zaten işaretin bir önemi yok. Ortası eksi olduğu için ne yaptık? 12'nin yarısını aldık. 6. Aslında bu açılım x eksi 6'nın karesi olmalı. Hatta açabiliriz. X kare eksi 12x artı 36. Buradan da m'yi 36 bulmuş olduk. Yine kareköklü ifadenin içerisinde acaba tam kare ifade gelmiş olabilir mi? Çünkü tam kare ifade geldiği zaman biliyorsunuz içerisi pozitifse olduğu gibi çıkabilir. Negatifse zaten şu şekilde köklü ifadelerdeki durumumuzu hatırlamamız gerekiyor. Yani birincinin karesi eğer bu 2 üzeri 7 kare olsaydı. Yine sonuncuyu yazıyorum. 3 üzeri 4'ün karesi olsaydı. Arada ne olurdu? 2 çarpı birinci çarpı ikinci olurdu. Şurası da artı olurdu. Bakalım gerçekten burada yazan bu ifade mi? 2 üzeri 14. Şimdi 81 var. Burayı da 2 üzeri 8 diye yazabiliriz tabii ki. Yani aslında içeride 2 üzeri 7 eksi 3 üzeri 4'ün nesi varmış? Karesi varmış. Burada zaten büyükten küçük çıktığı için kare ile karekök birbirini götürdü. Yani cevabımız ne gelecek? 2 üzeri 7, 128 eksi 3 üzeri 4 de zaten 81'di. Buradan da çıkardığımız zaman cevabımız 47 gelecektir.
Yine aynı şekilde tam kare ifadelere dikkat edecek olursak 4 bölü 9 2 bölü 3'ün karesidir. Arayı yine sağlamasını yapacağım. 9 bölü 64 3 bölü 8'in karesidir. Neye bakmamız gerekiyor? Arada acaba 2 çarpı 1. çarpı ikinci ifadesi var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi zaten buradaki 3 ile buradaki 3 sadeleşecek. Yani burada bakıyorum yine 2 bölü 3'ün karesi yaptığımız zaman 4 bölü 8 yani eksi 1 bölü 2 geldi. Artı 3 bölü 8'in yine karesi geldi. Yani aslında kök içerisinde tam kare özdeşliği varmış. 2 bölü 3'ten 3 bölü 8'i ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. Yine çıkardığımız zaman şu şekilde 16, 9 çıktı. 7 bölü 24 cevabımız gelecek. Altıncı örneğimize bakalım. X, Y eksi, şimdi burada dağıttığımız zaman ikişerli çarpımlarını görüyoruz. Eksi xz, eksi yz. Bizden bu istenmiş. Üçlü kare alınacağı zaten çok bariz. Yani biz x artı y eksi z'nin karesini alıyoruz. X kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde ikişerli çarpalım. X, y. Diğerleri hep zaten eksi gelecek. Eksi xz. Tekrardan eksi yz diyorum. Tam da sıralı olarak geldi. Karesini aldığım zaman da her iki tarafın karesini aldığımız için 16 oldu. Verilenleri yerleştirelim. Burası zaten 10'muş. 6 olması için de bu içerinin de 3 olması gerekir. Yine özdeşliklerde birbiriyle alakalı yazma durumumuz var. A kare artı B kare eşittir. A artı B, yani şöyle düşünelim. İki kare farkında özel bir açılım yapacağız ama aslında iki kare toplamında da kendi çapımızda burada özdeşlikleri kullanarak yazabiliriz. Bunları kendimiz elde edebiliriz. İkisi de aynı sonucu verecektir. Bunlar birbirine dönüşmüş. Özellikle şunlar çok karıştırılıyor. Buraya dikkat edelim. A kare artı B kare. Yani A kare artı B kareyi ben nasıl elde ederim? Aslında özdeşliğin içerisinden çıkarım yapıyoruz. A kare artı B kare artı 2AB. Yani özdeşliği bilmemiz zaten bu durumda yeterli. Doğal olarak yerleştirdiğimiz zaman 4'ün karesi eksi 2AB yani eksi 2 çarpı 3 A kare artı B kareyi verecektir. Buradan da 16 eksi 6'dan cevabımız 10 gelecektir.
Özdeşlikleri ne kadar iyi bilirsek birbirine çevirmeyi de yapabiliriz. Yine x kare artı y kareyi vermiş. Toplamdan farka gitme. Tabii ki burada arada çarpımı bulmamız gerekiyor. Yine özdeşlikten faydalanarak x kare artı 2xy artı y kare. Elimizde x artı y var. 4'ün karesi. X kare artı y kare de var. 12 artı 2xy. Buradan götürdüğümüz zaman 16'dan 12 çıktı 4. 2xy 4 ise xy'yi 2 bulduk. Bu ara geçişimiz. X eksi y'nin de karesini açıyoruz. Buradan da x kare eksi 2xy artı y kare. Yani soru işaretinin karesi bu gelecek. Soru işaretinin karesi eşittir. X kare artı y kareyi yan yana yazarsam 12 var. Eksi 2 çarpı x, y'yi de 2 bulmuştuk zaten. Soru işaretinin karesi buradan 12 eksi 4'ten 8 geldi. Karesi 8 olduğuna göre kendisi kök 8 veya eksi kök 8 olabilir. Pozitif değerini istediği için kök 8, yani cevabımız 2 kök 2. X eksi 2 bölü x. Yine bakıyorum. Demiştim rasyonellerde avantajlıyız. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı alınırken sadeleştirme durumları ortaya çıkabilir. Bakın karesini aldım. X kare eksi 2 çarpı x çarpı 2 bölü x. Artı ikincinin karesi 4 bölü x kare. Karşı taraf 16. Şurası zaten sadeleşti. X kare artı 4 bölü x kare direkt karşımıza çıktı. Eksi 4'ümüzü karşıya gönderdik. Cevabımız da 20 geldi. 10. örneğimiz. Burada rasyonele dönüştürme işlemimiz var. Yani her iki tarafı, daha doğrusu ilk önce 5'i karşıya gönderelim. X kare eksi 3x, pardon eksi 3x'i karşıya gönderelim. X kare eksi 5 eşittir 3x gelmiş. Her iki tarafı x'e böldüğümüz zaman x kare bölü x, x gelecektir. Eksi 5 bölü x, buradan da cevabımız 3 geldi. Şimdi aynı az önceki soruda olduğu gibi her iki tarafın karesini alacağız. Doğal olarak x kare eksi, direkt ben orayı 10 yazıyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katından gideceğini zaten gösterdim. Artı 25 bölü x kare. Karşı tarafımız 9 geldi. Bunu da karşıya gönderdiğimiz zaman aslında bizden istediği 19'muş. X kare eksi y kare eşittir 5xy. Yine aslında soru kökü bize şu ipucunu vermeli. Yani benim rasyonel elde etmem gerekiyor. Şimdi de x, y'ye böleceğim her iki tarafı da. X, y'ye bölersem x kare bölü xy ne yapar? X bölü y yapar. Eksi y kare bölü xy ne yapar? Y bölü x yapar. Buradan da eşittir. Karşı tarafta 5 var. Bizden istediği için, bulmak için hemen yine iki taraflı kare alıyorum. Buradan da x kare bölü y kare artı diyorum. Y kare bölü x kare, yani tam soru çıktı karşıma. 2 çarpı birinci çarpı ikinci. Zaten ikisi birbirini çarpmaya göre ters olduğu için birbirini götürecek. Yine avantajlı sorumuz. Eksi 2'yi de karşıya gönderdik. Cevabımız 27 geldi. Yine kesinlikle tek tek yerleştirmeyeceğimiz, düzenden sonra çözeceğimiz bir soru tipi. A artı B'nin karesinden 4AB çıkardığımız zaman aslında 2AB eksi 4AB'den A eksi B'nin karesi kalır yukarıda. Bölü 4 çarpı A eksi B. Buradan da gerekli sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Aslında soru bizden A eksi B bölü 4'ü istemiş. Yani 2,77'den şimdi A eksi B, B zaten eksi olduğu için o zaman 1,23'te toplamam gerekiyor. Topladığım zaman burası 10 geldi. 9, 10, 3, 4. Yani eldeli bir şekilde 4'ü bulduk. 4 bölü 4'ten de cevabımız 1 gelir. Evet, bir sonraki ders videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.